Harca harca bitmez emek sömürün ya. Yeter de artar emek sömürün ya. Kahraman gösterdin reklamlarında ama emeğimi sömürdün arka planda ya. İyi gelecek mi? on dört saat çalışmak iyi gelecek mi? Ekranda sömürüyü de gösterecek mi? Sesimiz birleştikçe yükselecektir ya. Bir parça ekmek karşılığında bir ömür. Bu emeğe bu mu düşer? Buna anca gülünür. Tabi size göre kolay. Binlerce kobay emrinizde. Tabi gelir işinize. Binlerce köle emrinizde. Yak yak canımı çekinme yak. Sıkıyorum dişimi kırılana dek. Bak bak yüzüme çekinme bak. Arayacağım hakkımı geberene dek. Yak yak canımı çekinme yak. Sıkıyorum dişimi kırılana dek. Bak bak yüzüme çekinme bak. Arayacağım hakkımı geberene dek. Bu şarkı sömürülen işçiler için ve de iki kere ezilen kadınlar için. Yanımızda ol, hadi bize destek ol. Daha güçlü, daha emin adımlar için. Sesimiz birleşikçe yükselecek. Patronlara gücümüzü gösterecek. Sermayenin arkasında saklananlar, vicdan size iyi gelecek. Yak yak canımı çekinme yak. Sıkıyorum dişimi kırılana dek. Bak bak yüzüme çekinme bak. Arayacağım hakkımı geberene dek. Yak yak canımı çekinme yak. Sıkıyorum dişimi kırılana dek. Bak bak yüzüme çekinme bak. Arayacağım hakkımı geberene dek.
Harca harca bitmez. Yeter de artar, yok yok yok. Ne lazımsa var burada. Toptan fiyatına emek sömürüsü.